Merhaba arkadaşlar, ben Antibiyotik Gaming'den Onurcan. Bugün aramızda İnsideCp'den Muhammed var.
Aynen.
Bir de şurada <laughs> bir acayip bir çocuk var. Sen ne ara girdin lan aramıza?
Ben de başlayayım.
<laughs> Hadi beyler başlayalım.
Merhaba arkadaşlar, ben Muhammed. Bugün sizinle Survival oynuyoruz. Yanımda Antibiyotik Gaming'den Onur ve Yiğit var.
Selam.
Bakalım. Yeni seri arkadaşlar, hep Survival Games'e gelecek diye bir şey yok yani.
Biraz da normal oynayalım. Sıkıntı olmaz yani.
Aynen. Texture peki Survival Games'in 5. bölümünde paylaşacağım.
Hazır texture pack muhabbeti açılmışken biz de kendimize yeni bir texture pack çıkaracağız. Kanal adına. Beğenirseniz paylaşılacak yani, isterseniz. Size kalmış bir şey.
Hadi bakalım.
Bu şeyde. Bu arada kanalın doğru düzgün çekilmiş ilk videosu Antibiyotik Gaming'in. Yiğit. Yiğit çıktı galiba. Yiğit'in Skype'tan sesi gelmiyor. Oradan mı katılacaksın aramıza Yiğit?
Abi iyi ya. Ben konuştukça var ya megabyte atlıyor lan şimdi.
Tamam konuş. Sıkıntı olmaz ya.
Şey sesi geliyorsa
Yok gelmiyor gelmiyor.
gelmiyorsa iyi.
Yok. Neyse.
Ev yapım yerlerini ben hızlıca geçeceğim. Hani boyutu çok küçük olsun diye şey.
Tamam. Sen şu an videoda mısın Muhammed?
Abi taş. Aynen.
Tamam.
Altta bu seri devam edene kadar Antibiyotik Gaming'in linkini hep aşağıda bulabilirsiniz. Abone olmayı unutmayın onlara da.
Serinin devam etmesi için videoyu beğenin. İstemeyen beğenmesin yani. Beğenmediyseniz sizin görüşlerinizi hoş karşılarız. Ne de olsa videolar sizin için çekiliyor.
Aynen.
Evet. Muhammed sen maden mi kazmaya başladın?
Yok ben az taş topladım şimdi.
Ben de biraz odun kasayım ya. Abi o değil de yiyecek. Şunu bir öldürelim.
Şey yapalım mı? Her video 15 dakika olsun mu? Hem daha iyi olur bizim için.
Fark etmez ya ne kadar oynarsak.
Yani çok uzun olmasın da <laughs> millet sıkılır. 15 dakika yapalım bence.
Ya Yiğit neden vuruyorsun oğlum? Bir doğru düzgün dur ya.
Hadi bakayım. Yine <laughs> abi adam var.
<laughs> Kurban da değil abi. Niye kestik ki biz?
Arkadaşlar bizimle beraber oynamak isteyenler için her videonun altına bir Skype adresimizi yapıştırıyoruz. Yani mesaj atabilirsiniz. Facebook adresimizi falan da veririz. Sıkıntı yok yani.
Ben zaten çektim ya. Survival Games'in kaçıncı bölümünde? 3 müydü galiba? 3'tü. Furkan diye biri vardı. Onunla beraber çekmiştim.
Bu
Ya çekerim, ben de çekiyorum, sıkıntı yok. Ben diğer YouTuber'lar gibi değilim arkadaşlar. Yani
seri tutulursa bayağı ilerleyecek yani. Beğenirseniz.
onu yanıma gelsin. O nasıl bir şeydi ya?
Ha?
Onu yanıma gelsin.
<laughs> Kanka bir dakika geleceğim şimdi.
Bu bölüm ben odun taş yapayım. Odun taş yapacağım artık ve şey yapacağım.
Ben odun kasıyorum ya şu an.
Antibiyotik.
Bir siteye yakın olmuştur herhalde. Kanka ne yapıyorsun sen?
Ya en iyisi zaten ben 15 dakika yapayım. Sen de 15 dakikalık yaparsın. Çünkü video çok büyük şey olursa biliyorum ben yükleyemiyorum. <laughs> Zor.
Kanka <laughs> yaparız ya.
15 dakika olacak arkadaşlar yani. Söyleyelim. Zaten bir 2-3 video çekerim ben.
Belli de olmaz ya.
Hani sonra evden. Sonra
Ya seri tutulursa bayağı ilerleyebilir yani.
aynen öyle. Tabii arkaya
Abi çok abes geçmiyor mu ya?
müzik ekleyeceğim ben.
<laughs> Biraz eğlenceli olsun.
Aynen. Ev yapım yerlerinde belki hızlandırırım, belki hızlandırmam.
Hızlandıralım orayı ya. Abi, video ile ilgili bilgileri burada vermesek.
Ev yapım içinde zaten aynen o da olabilir.
<laughs> Sıkıyoruz arkadaşları. Sıkıntı olmasın.
Abi hep bu ne ağacı? Acı acıya nedir lan?
Ha? <laughs>
Türkçesine bu? Türkçesine bu ağacın.
Hangisini ya?
Var ya bu şu an kırıyoruz yani. Neydi lan? Acı acıya mıdır nedir?
Akasya tahtası olması lazım.
Çorumlu ağacı mı? O ne lan?
Ne? <laughs>
Çorumlu ağacı nedir lan?
Kürt. Çorumlu ağacı. Ha inek. Gel buraya koçum. Gel buraya gelsene ya. Gel acımayacak gel. Oba deri. Yemek kalmadı abi. Böyle de bir şey var.
Challenge'lar için challenge'lara ben de başlayacağım arkadaşlar. Belki 6. video challenge gelebilir. Yine de challenge veya bir benzeri. Orada konuşuruz var. Abi kendime
Kanka ben yemek işini hallettim galiba ya.
ben 5 tane Apple gönderdim kendime. Ben de hallederim. Ondan. Bu de Age'de oynuyoruz ya. Bu kadar nasıl gidiyorsa şey.
Ha?
Age'de oynuyoruz. Kolayda oynuyoruz. Bu kadar hızlı gitmemesi lazım ama.
Biz ya oğlum biraz zor olsaydı ya.
Böyle bir hani survival bilmem ne videoları gelir arkadaşlar. Bayağı bir video gelir yani. Oo iyi tamam. Ya, maden buldum galiba ben.
20 tane inek eti topladı. Yiğit. Kasaplığa soymuşsun.
Vallahi var. Başka var.
Bu arada bizim Muhammed'in <laughs> lakabı geçen bir videosunda okudum. Bay hızlı konuşan. Taramalı tüfek gibi.
Harbi mi?
Aynen. Aşağıya bir yorum yazmıştı.
Kim yazmış lan?
Abi nasıl bu kadar hızlı konuşuyor?
<laughs> Ya çünkü yavaş video başlayınca iyi olmuyor arkadaşlar yani. Ne bileyim.
Abi bir de geç kaldığımız oluyor ya.
Aynen aynen. Çünkü Survival Games'te ben ne yapıyorum? İlk böyle lobby'de bekliyoruz tabii. Ondan sonra geliyor oyun. <laughs> 15-10 saniye olmasını bekliyorum. Zaten 10 saniye düşünsene şöyle dedim mi? Merhaba arkadaşlar, ben Muhammed. Bugün sizinle Survival Games oynayacağız. Bilmem ne yapayım deyip. O zamana kadar adamlar başlar chestleri toplar.
Gerek yok ya.
Aynen.
O da bizim bu videoya başlama amacımız da saat 1. 11 gibi falan konuştuk. Survival Games çekilecekti.
Aynen.
Girdik işte, ben ayarlara fazla alışamadım. Mouse hassasiyetine falan.
Aynen. Pro ayarlar.
<laughs> Sıkıntı oldu. Bir de lag vardı serverda.
Abi şu an beni şu an kimse göremiyor ya. Ben de boş boş takılıyorum.
Ha?
Madenlere gidince torç koymayı unutmayın abi. Millet göremiyor. Çünkü render bir yiyor video.
Tamam.
Eğer bayağı bir böyle 1000 abone falan olursam arkadaşlar, yani çok iyi olacak size. Bazı taktikleri tabii göstereceğim.
Bizim kanalımızın adı oyun olabilir ama genellikle fazla oyun olmaz.
Size,
Şey olabilir. Değişik videolar da çekebiliriz. Vlog olabilir. Ondan sonra yarışma <laughs> videosu olabilir.
ben de vloglara başlayacağım inşallah. Şu an hastayım zaten abi.
Abi ben de hastayım ya. Burnu falan hep gitti. Muhammed bir ara şey yapalım ya.
Vurma kim uğraşıyor?
Kameraya video çekelim. Oyun videosu.
Olabilir.
Ekleyelim.
Ya ben zaten aklımda öyle bir şey yatmıştı. Üçüncü videoda ben çekecektim.
Aa, yemek kalmadı.
İşte hastaydım artı sorun vardı bilgisayarda. Sonra düzelttim. Hani şu an sizden facecam açarım zaten ama hastayım abi.
Yalan yalan.
<laughs> Yiğit hoş geldin.
Hoş bulduk.
Abi videonun boyutu çok az ya. İyi ya, süper. Şu an 8,5 dakika oldu, daha 3 GB.
Ha?
Yani Survival Games'i bir çekmeye başlıyor. 15 dakikası bilmem kaç GB oldu. Kafayı yiyorum resmen. Yüklenmiyor bir de. Hangi videonun altındaydı o hızlı konuşan Alperen?
Bilmiyorum ya.
Bayağı okla topluyor.
Oğlum 29 tane inek eti topladım.
Aa, abi Enderman. Şu an önümde Enderman var.
8 tane de şey neydi?
Abi şu an benim yanıma gelseniz çok iyi olacak.
Neredesin ki sen?
SP'derim şimdi de. Oo süper süper bro. Onu çekeyim senin yanına. Oha ev lan.
Bir dakika dur.
Lan köylüleri buldum.
Çek çek beni hemen çek.
Köy. Dur çekeceğim şimdi.
Beni bir çek.
Lan çık şuraya.
Beni özel.
Kanka bir dakika. Ben şu eti pişireyim de hemen.
Ben buradan kaçarlasam ölürüm.
Çek dediğimde çekersin beni.
Tamam.
Çek.
Koyunlar da var. Hatta koyun sürüsü var beyler. Tamam yatağımız hazır.
Tamam oğlum beni çek hadi.
Tamam daha dur. Koyunlar kesin.
Oğlum karnım aç öleceğim.
Pişiyorlar.
Etraf neyse ben
2, 3 oldu. Bu dördüncü. Bir tane yumurta zaten vardı. 4. Bu 5.
Ya Tuğçe yapma şu sesleri.
6, 7. Dur abi.
Arkadan ses geliyor olabilir. <laughs>
Yok yani.
Şey abi bir dakika geleceğim şimdi oraya.
Benden geliyor bu.
Hadi hadi.
Kaç?
Abi çabuk hadi ya.
6, 7. Abi son bir tane şey lazım. Hatta iki tane.
Muhammed beni çeksen var ya çok iyi olacak biliyor musun?
SP, Antwerp, Antwerp.
Arkadaşlar bu arada Yiğit Ankaralı.
Aynen.
Allah'ın adamı. Oğlum ben bukta kaldım.
<laughs>
Abi başım ağrıyor lan. <laughs> Oha buraya ne olmuş lan böyle?
Abi.
Lan atlayamadım bile.
Hadi abi çabuk.
Ulan zombiye bak Allah'ım. Küçük zombi. Ne yapacağız? Şunu şuraya koysak.
Baş ya su.
Al.
Muhammed sen bir dakika çekil bir çekil çekil. Ben niye koyuyorsun oğlum, ben oraya şey yapacaktım.
Lan.
Ben burayı düzeltiyorum.
Bir şey yok abi. Aa dur lan demirci daha var.
Bak benim evim burası. Ben...
Oo abi süper şeyler çıktı.
Muhammed beni yanına çeksene.
Abi süperim şu an ya. Dur.
Vallahi
Çekeyim. SP Çekmek.
bize neden mi? Anlamadım.
Arkadaşlar nedir? Ben premium hesap haftaya alacağım kendime. Şu an paramı bayağı bir biriktirdim ettim. Ya istesem hemen alırdım da kart sorunu vardı ondan.
Bu ev kimin şu an? Selam dayı. Dayı.
Heh.
Ne bakıyor? Kaç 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 kaç.
Geliyorum. Abi oradaki evimi mi kullansak acaba yoksa kendimiz mi yapsak?
Şşş, elleme.
Bak <laughs> ya tamam ellemedim lan. Kendi evimizi yapalım bence ya.
Yok ben bunların evine çökeceğim.
Ha?
Hiç uğraşmayacağım, bunların evine çökeceğim.
Allah creeper.
Değil mi Muhammed?
Ha?
Kanka koyun sürüsü nerede?
Heh,
Dur lan ben kestim hepsini. Bende şu an aynı kılıç var, demirciden çıktı.
ben buraya çökerim.
Nerede o koyun nereye gitti ya? Ha şurada lan.
Allah belanı versin Creeper senin. Ne ara geldin buraya lan?
<laughs>
Abi şurada bir koyun var. Bende eğer var lan, keşke domuzu kesmeseydim.
Ha patla patla ağzına sıçtım.
Patladı mı Yiğit?
Patladı la. Tam dibimde patladı bir de. Oğlum. Birden gelmiyor şuraya, altıma sıçıyorum la harbiden.
Lan Allah.
Aha chest almışsınız, ne fakirsiniz lan.
Aha.
Abi tamam yatak yapabiliriz.
Kanka eve çöktüm ya, gelin.
Orası benim evim.
Ha? Hepimiz takılalım oğlum, ne olacak?
Orası benim evim.
Abi eve şu düz yere yapacağız tamam mı?
Ben
Burayı hiç elleme.
Eve çökmüyoruz mu?
paylaşamam.
Bu evi çökme boşver.
Ben çökeceğim ona. Komşu olarak bize.
Tamam hadi ben yatak yapıyorum, neredesiniz?
Muhammed yanına ya gel, gördüm seni.
Allah Allah.
Ev orası değil mi?
Yok la bu olmayacak. Dur İnşallah bak yine eski bir yanlış yapmam. Ha tamam doğru.
Küçük burası ya.
Bir. Bura olmayacak zaten ya. Öylesine burayı şey yap. Dur nerede bu? Tamamdır. Abi gelin. Al Onur.
Ah.
Yiğit al şunu. Uyuyun abi.
Ev nerede?
Ama dur.
Benim evime koysana bir zahmet.
Ya direkt yatın abi şuraya ya. Fark etmiyor.
Hadi hadi. Bu ne ya?
Bekleyin.
Abi 13 dakika oldu. 15'te bitirdi adam.
Hadi. Kanka hadi ya.
Abi yatsanıza.
F5'e bas. Bak da bas. Ya
Hadi kanka.
tamam geliyorum. Neredesiniz? Benim yatak nerede?
Abi Allah ben diyorum bunlar niye yatmıyor ya?
Ya abi ben boşu boşuna yatıyorum burada. Hadi hadi ya.
Hadi abi yatın şuraya ya. Yiğit.
Benim yatak nerede?
Şu an çok
Kesin
Lan abi ne
acayip bir
yatak.
yapıyorsun sen ya?
durumdayım. Ya hadi seniz abi.
Abi benim yatağımı alıyor.
Yiğit.
Tamam yattım ben hadi.
Abi cıvıtma hadi yatın ya.
Hadi. Çabuk.
Oh tamam sabah oldu Allah şükür.
Heh, tamam.
Abi yataklarınızı alın birazdan ev yapacağız çünkü.
Ben kendi evimi buldum ki.
Muhammed. Bu ilk seri olsun, 15 dakikada bitirelim. Akşama doğru ikinci seriyi çekelim.
Yok lan direkt şimdi ikiyi çekeriz ya.
Tamam, fark etmez.
Şimdi şey yapalım buraya mı ev yapsın?
Ev bence şey yapalım ya.
Ha,
Burası olur Muhammed. Buradan üst kata çıkalım. Üst kata yapalım evi.
tamam bir dakika.
Al dedi çocukların dedi, git dedi.
Aa kömür buldum.
Creeper'ın burada ne işi var abi? Sabahları ölmüyor mu ya? Bu arada kanal ortağım Oğuz açık değildi. Kusura bakmasın.
Kaç lira verdi lan?
Oğuz açık olsaydı çekecektik videoyu. Çekiyoruz da şu an.
E ben ne çekiyor?
Ha?
Ben ne çekiyorum? Oğuz yok ya.
Ha. Aynen Yiğit'le çekiyoruz.
Kömür satılır tanesi 1 lira.
Ya bir siktir git. Allah! Allah! Ya!
Yalnız ben buradan
Kalbim durdu lan. Abi Creeper dibimde patladı, kalbim durdu.
ambulans çağırak mı?
Sen orada köylü ne yapıyor? Gel lan sen evin içine girsene oğlum. Dışarılarda ne geziyorsun?
<laughs> O değil de.
Oğlum o 11 tane şeye neydi lan?
Hadi beyler evi nereye yapıyoruz ya? Hemen yap.
Zümrüt'e şey veriyor.
Bence sahil kenarında yapalım ya.
Olabilir. Hadi.
Ha patladı.
Ha, koyun.
Şurası çok iyi değil mi? Şurası tam güzel. Şurası.
Bakayım.
Aynen aynen. Küçük bir şey yapalım ya.
Abi tamam.
Yataklar sığsın yeter.
Ben bir chest yapacağım abi dur. Crafting table orada bıraktı zaten. Hemen şuraya şöyle koyayım.
Benim yatağım nerede? Ha.
Abi o kadar fakirim ki yatakla kum kazıyor.
Şöyle yapayım ben.
Birisi benim odunlarımı çalmış. Kim çaldı?
Neyleri?
Odunlarımı çalmış. O kadar şeysiniz ki. Fakirsiniz ki.
Ben et çaldım oğlum.
Et ne? Vay hırhız.
<laughs>
Bunu şuraya koy. Bunu buraya koy. Bunu buraya. De. Bunu al, bunu al, bunu al.
Odun.
Böyle.
Siz neredesiniz? Ben onu çözemedim hala.
Abi ya sen bizi hiç bulamıyorsun ha.
Ben habire kaybolduğum için.
Bir şey olmuyormuş bunun. Oraya mı yapacağız evi?
Aynen abi ya. Denizin içinde olsun bence değil mi?
Olur fark etmez.
Denizin içinde misiniz? Denize mi gittiniz oğlum?
Denize atlarız falan bir şeyler yaparız.
Vay yavrum vay, denize atlayacağınız bir de.
<laughs>
Ölüyor.
Ya Yiğit, senin yapacağın şeye. Kanka video kaç dakika oldu?
Bakayım bir. 15 dakika olmuş.
Neyse arkadaşlar, ilk serimizin sonuna geldik.
İlk seride ilk
Oğlum bari evi bitirek ya.
video.
He.
Ya burada duralım bence. Akşama doğru çekeriz ya ikinci şeyi.
<laughs> Aynen. Yok oğlum şimdi çekeriz ama.
Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.